Herkese selamlar. Bugün diş hekimliği bölümünü konuşacağız arkadaşlar. Bu bölüm kimler için uygun, kimler tercih etmeli ve bu bölümü okuduğunuzda sizi neler bekliyor olabilir? Biraz bunları konuşuyor olacağız soru cevaplarla birlikte. Ama bu noktada ilk olarak şunu söylemek lazım ki bizim buradaki amacımız arkadaşlar klasik kariyer yöntemleri değil. Yani nedir bunlar? İşte devlette çalışmak, kamu kurumlarında, hastanelerde. Bunun akabinde işte eğer o tarafa çok meyilli değilseniz özelde çalışabilirsiniz. Ya da işte kendi yerinizi açma imkanları var. Bunlar sizin zaten bildiğiniz imkanlar. Biz biraz daha böyle kutunun dışında konuşmak istiyoruz arkadaşlar. Out of the box dedikleri mevzu. Şimdi bu kapsamda ilk olarak neden bu bölüm? Bunun aslında pek çok yanıtı olabilir. Yani diyebilirsiniz ki işte benim puanım tıpa yetmedi. Sağlıkla ilgili bir şey okumak istiyorum. Doktorluk hissini almak istiyorum ve bu nedenle diş hekimliği okuyacağım. Ya da işte bulunduğum şehirde puanım buraya yetiyor. Ya da işte ben tıp kazanabilirim ama ben diş hekimliğine daha fazla meyilliyim. Bunu istiyorum. Tutkum bu diyebilirsiniz vesaire. Şimdi bunların her birisi için diş hekimliği bence doğru bir bölüm arkadaşlar. Çünkü sağlık endüstrisine verilen önem giderek daha fazla artıyor. Daha fazla buraya yatırım yapılıyor. Dolayısıyla aslında bulabileceğiniz karşılık daha da yükseliyor, daha da artıyor. Ama burada şunun önüne geçmek gerekiyor. Yani sadece puanınız yettiği için tercih etmeyin. Eğer gerçekten böyle bir tutkunuz varsa diş hekimliğine, diş dünyasına ve bu konuda bir fark yaratmak istiyorsanız tercih edin. Hangi üniversite olursa olsun. Gerek bu üniversite gerek diğer üniversiteler. Ama yok hani benim puanım mühendisliğe de yetiyor. Benim puanım işte beslenme diyetete de yetiyor ama onların işte puanı daha düşük. İşte benim puanım daha yüksek. Puanım ziyan olsun istemiyorum. Bu düşünceniz varsa arkadaşlar bunun yazık ettiğinizi kendinize bilin. Çünkü bu düşüncede olursanız yarın öbür gün belki bölüm size ait bile olsa, belki gerçek isteğiniz buna yatkın bile olsa arkadaşlar bir noktadan sonra bir içsel sorgulamaya gireceksiniz. Bu nedenle diş hekimliğini tercih edecek arkadaşların önce bir muhakeme yapması lazım kendi içinde. Sadece tabii diş hekimliği değil, bütün bölümler için bunu söylüyorum. Yani gerçekten buraya yeteneğim var mı? Bakın şey düşünmeyin. Yani geleceğim ne olur, nerelere gelirim? Bunları birazdan konuşacağız çünkü kapsamlarını. Nerelere gelebilirsiniz diş hekimliğinde. Ama ondan önce bir altyapı olarak bunu sorgulamanız lazım. Ya benim puanım bu üniversitedeki diş hekimliğine yetiyor. Şurada da endüstri mühendisliği var ama orası daha düşük. Bu şey değil ki arkadaşlar. Yani sen buraya girdiğin için daha fazla maaş alacağın, daha iyi hayat koşullarının oluşacağı sana garanti edilmiyor. Bunu baştan çıkarmamız lazım. Yani öyle bir şey yok. Ben en üst sıralamadayım. O zaman daha fazla para kazanacağım. Böyle bir şey yok. Başarılı bir endüstri mühendisi, işini tutkuyla yapan bir endüstri mühendisi her zaman arkadaşlar karamsar, ikilemde kalmış, ne yaptığını bilemeyen bir doktordan, bir diş hekiminden, bir fizyoterapistten daha iyi iş imkanı bulacaktır. Sadece endüstri mühendisi için söylemiyorum bu arada. Aynısı hemşire için de geçerli.
Bir hemşire düşünün, bölümü ait olarak hissetmiş, tercih etmiş ve demiş ki ya ben bu dünyaya hemşire olmak için geldim mesela. O arkadaş emin olun sizden daha fazla tatmin yaşayacaktır arkadaşlar mesleğinde. Başarıya ulaşma şansı da daha yüksek olacaktır. Aynı şekilde hayatından mutlu olma ihtimali de daha fazla olacaktır. Dolayısıyla şunu diyeceksiniz ya hocam iyi söylemek, bunu söylemesi kolay da hani yaşaması daha zor. Yani ben bunu nasıl açıklayacağım etrafıma? Başarı sıralamama yazık ettim. Böyle bir şey yok. Eğer sen biliyorsan ki o bölüm sana uygun, bu diş hekimliği ise diş hekimliği. Bu üniversitede ya da başka üniversitede. Bunları takılmamak lazım. Ha, bu kapsamda şu soru geliyor çok bu konuda. Abi iyi de üniversite mi önemli, bölüm mü? Mesela bu da önemli. Arkadaşlar bence eğer bölümün bir muadili yoksa nedir bu? Mesela bilgisayarla yazılım muadili var. Tamam mı? Yani bilgisayarla yazılım arası o kadar büyük bir devasa fark yok. Ya da ne derler buna? Mesela inşaatla işte mimarlık arası büyük bir uçurum farkı yok. Yani yetenek setleri benzer şeyleri gerektiriyor. Ama tabii diş hekimliğiyle işte endüstri arasında kalıyorsan büyük bir çıkmaz vardır. Burada hemen toparlayalım. Bu bölümü tercih edecek arkadaşların mutlaka kendilerini geliştirmeye adaması lazım arkadaşlar. Çünkü artık şöyle bir şey yok. Yani ben bu bölümü tercih ettim. Hayatım boyunca işte derslerimi yapayım, gerekenleri yapayım ve bitsin. Böyle bir şey yok. Yani bunu yaparsanız belki mezun olduktan sonra iş bulursunuz bu şekilde. Ama bundan 10 sene sonra, 15 sene sonra ki önünüzde bir 40-50 yıl olduğunu varsayıyoruz. İnşallah bu 47 yıl sorun yaşarsınız arkadaşlar. Dolayısıyla yapacağınız meslekte hayat boyu gelişim, hayat boyu iyileşme yapmanız gerekiyor. İkinci konumuz neden bu üniversite? Şimdi burada da karşımıza iki tane gerekçe çıkıyor genellikle. Birincisi arkadaşlar puanları buraya yettiği için tercih edebiliyor. Yani başka bir şehirde olsa da veya başka bir şehirde olmayıp yani bu şehirde olup belki puanı biraz daha yüksek olsa da işte ben burada ailemle kalmak istiyorum diye tercih edilebiliyor. Bence ikisi için de iyi bir üniversite arkadaşlar. İkisi için de tercih edilebilir ve sizi geliştireceğini düşünüyorum bu üniversitenin. Peki bu üniversitenin artıları ve eksileri neler? Bence akademik kadrosu gerçekten iyi bir akademik kadroya sahip. Bunun akabinde işte imkanları vesaire size gerçekten diş hekimliğinin temel seviyesini aktaracaktır. Ve diş hekimliğinde sizi temel bir altyapı zemini sağlayacaktır diye düşünüyorum. Eksi olarak benim bildiğim bariz bir eksi yok. Eğer sizlerin bildiği varsa bize yazabilirsiniz bunları yorum kısmından halihazırda. Biz de bu sayede öğrenmiş oluruz. Artı olarak ama şunu söylemek lazım arkadaşlar bu noktada da. Üniversite artık işin %50'si. %55'i en fazla. Geri kalan kısım tamamen sizde bitiyor. Yaptığınız çalışmalarla kendinizi geliştirmeniz ve teknoloji yakalamanız gerekiyor arkadaşlar. Dolayısıyla burada üniversite dediğim gibi artık belki eskiden %90'da %95'te sizin gelişiminizde şu an %50'ler seviyesinde.
Peki bu bölümü bitirdiğimde hangi iş imkanlarını elde edebilirim? İşte bu çok kritik bir konu arkadaşlar. Yani klasik yöntemleri zaten biliyorsunuz, evet, ama bunların haricinde bu dünyayı, dijital teknolojiyi mutlaka yakalamanız lazım. Yani metaverse hikayeleri, işte 3 boyutlu yazıcılar, NFT'ler, bunların her birini ben 3 boyutlu yazıcıyla nasıl birleştirebilirim? Buradan nasıl bir başka kariyer kovalayabilirim, yakalayabilirim? Bunları mutlaka düşünmeniz gerekiyor. Çünkü az önce de belirttiğim üzere, yani evet sizin klasik yollarınız var, geleneksel kariyer yöntemleriniz var önünüzde ama onların bir noktadan sonra sizi tatmin etmediğini hissedeceksiniz. Çünkü oradaki gelişim kısıtlıdır. Belli bir yere gelebilirsiniz. Bunun yukarısına gelmenin yolu da işte büyük oranda aslında dijital yapacağınız şeyler. Çünkü buradaki çalışmalarla birlikte hem kendinize bir yan gelir elde edebilirsiniz. Bu yan gelirleri oluşturabilirsiniz. Ve veya bunların haricinde işte belki ana gelir kaynağını buraya yöneltebilirsiniz. Bunu sadece influencer olarak söylemiyorum. Bugün mesela e-bülten diye bir kavram var artık. Ve bu e-bültenler dünyanın her tarafında kullanılıyor. Amerika'da bugün onlarca, hatta yüzlerce insan, belki binlerce insan sadece e-posta bülteni geliştirerek bir hayat sürdürüyor. Ve iyi de hayat sürdürüyorlar. Peki hocam ben bunu nasıl yapacağım? Yani ben diş hekimliği okuyorum. Bu konulara uzak bir alan. Yani iş dünyasından bir bölüm değil. Ben bunu mesela nasıl böyle bir side hustle diyorlar buna. Yan gelir. Yan gelir haline getirebilirim. Şimdi şöyle söyleyelim. Bir YouTube kanalı açtım mesela, tamam mı? Ve burada haftalık olarak diş dünyasındaki, diş hekimliği dünyasındaki gelişmeleri anlatıyorsun. Buna gerek var mı? Çok fazla var. Çünkü arkadaşlar şu an mesela biz kayda başlayalı aşağı yukarı 15-20 dakika oldu. Ve bu 15-20 dakika içerisinde muhtemelen her bir alanda diş hekimliği ile ilgili onlarca alanda terabaytlarca veri üretildi. Ve kimsenin kalkıp bu bilgileri tek tek araştırma şansı, böyle bir zamanı yok. Ama sizler bunların en azından belli bir kesimini araştırıp, belli bir kesimini öğrenip, bunları sınıflandırarak, özetleyerek insanlara benim şu an yaptığım gibi bir sunum halinde anlatabilirsiniz arkadaşlar. Ne yaparsınız? Mesela 10 tane gelişme var bu hafta için. 3 tanesini sunuma koyarsınız, 4 tanesini sunuma koyarsınız. Onları anlatırsınız insanlara. Dersiniz ki işte açıklama kısmında da kalan 6 başlığı ya da işte bunların detaylarını işte şuradaki linkten satın alabilirsiniz. Ve buna bir daha güzeli altyazı eklersiniz mesela İngilizce olarak. Bu sayede sizin içeriğinizi Türkçe anlatıyorsunuz belki ama İngilizce içerik sayesinde Amerika'dan, Almanya'dan, Kore'den insanlar izleyebilir. Ve orta uzun vadede döviz bazlı, döviz merkezi bir kazanç elde edebilirsiniz. Bunu söylediğimizde genellikle arkadaşlar biraz bunu ütopik buluyorlar. Diyorlar ki hocam tamam da yani biz nasıl yapacağız bu işleri? Arkadaşlar çok çok kolay. Yani şöyle, çözüme ulaşması kolay değil, evet. Ama bunu yapabilmesi çok kolay.
Ha, izlenmek o kadar kolay değil. Bunun farkındayım. Yani yapacaksın bir izlenecek. Yapacaksın iki izlenecek. Bizim şu anki videolarımız gibi. Çok çok düşük seviyede kalacak. Ama zamanla sen bunları yaptıkça, ürettikçe bir sene, 2 sene, 3 sene her neyse zamanla YouTube diyecek ki tamam ya bu kişi gerçekten bana düzenli içerik üretiyor ve bir potansiyeli var. Ben bunu şu şu anahtar kelimelerde bir tık daha yukarı çıkartayım. Çünkü YouTube kendisine besleyen kanalları, içerikçileri o konularda yukarı çıkartmayı sever arkadaşlar. Özellikle de kendinize ait niş alanlarınız varsa. Ve zamanla belki bu sayede yurt dışındaki üniversitelerden teklif alabilirsiniz. Fakültelerden, işte kurumlardan, yapılardan, pek çok yerden teklif alabilirsiniz arkadaşlar. Ama bu şunu söylemek gerekiyor. Bir günde iki gün olacak bir şey değil. Bir yıl, 2 yıl, 3 yıl dediğim gibi. Bunu bir deneyim gibi düşünün, iş deneyimi gibi. Yani kimse size bir işe girdiğinizde müdürlük teklif etmez ya da genel müdürlük vermez size. Der ki başla bakalım en aşağıdan. Minimum koşullarla. Burada da böyle. Burada daha kötüsü belki sıfırla başlayacaksınız. Para kazanmadan. Hatta direkt üzerine zaman harcayarak. Ama zamanla beşik etkiyle birlikte bunun size çok daha yüksek bir getiri sağlayacağını düşüneceksiniz, göreceksiniz. Staj olanakları neler? Burada arkadaşlar şunu söyleyeyim. Zaten zorunlu stajlar vesaire var da benim arkadaşlar bu konuda en çok önerdiğim yol gönüllü çalışmalar. Yani üniversite başından itibaren alanınızın dışındaki konularda da arkadaşlar mutlaka bir şeyler öğrenmeye, bir yerlerde görev almaya çalışın. Sivil toplum kuruluşları, sosyal girişimcilik mecraları, sosyal inovasyon kurumları bu gibi yerlerde görev alın. Mesela influencer marketing ajansları, dijital pazarlama ajansları aynı şekilde. Çünkü buralarda yeni dünyayı tanıyacaksınız arkadaşlar. Yeni dünyanın dinamikleri farklı, başka ilerliyor. Ne gibi başka? Mesela şu anda pek çok kurumsal yapı, pek çok kurumsal holding vesaire böyle STK'lara destek sağlıyor ciddi şekilde iyilik hareketi kapsamında. Mesela bu dünyayı görüp tanıyıp acaba oradaki insanlar, oradaki sosyal girişimciler bunu nasıl yapmışlar, nasıl ilerlemişler, nasıl ilerliyorlar bunları görebilirsiniz ve görmelisiniz de aslında. Bunun akabinde mesela bir başka boyutu diyoruz ki işte YouTube'da yer almalısınız. Acaba buradaki insanlar nasıl ilerlemişler, nasıl bir fark yaratmışlar? Bütün bunları görmek için ve tanımak için aslında kendi çevrenizde buralara yer almanız gerekiyor mutlaka. Ha, siz de hata yapa yapa öğrenebilirsiniz. Bir sıkıntı yok. Ama ne gerek var ki? Yani oradaki bir ajansta geçireceğin 3 ay, 6 ay, 8-9 ay her neyse sana aslında yılların birikimini sağlayabilir. Oradaki influencer'ları görüp bu işler nasıl ilerliyor, nasıl biliyorlar, bu süreçte hangi hataları yapmışlar, şirketlerle ilişkileri nasıl, hangi gelir modelleri var, yeni iş modelleri nasıl geliştirebiliyorlar. Bütün bunları görmek sizin için çok değerli olacak arkadaşlar. Yani bunu sadece şey düşünmeyin. Ben influencer olmalıyım gibi bir şeye gerek yok. Nasıl bir başka örnek verebiliriz? Şu anda ajansların en büyük sıkıntısı, dijital ajansların sektörleri tanımıyor olmaları.
Çünkü artık sektörel firmaların genel içeriklere bir albenisi yok. Onları çekmiyor o. Sektörel şirketler diyor ki bana benim dilimi anlayan, benim hikayemi bilen içerik yap. Ve işte diş hekimliğin de bunlardan bir tanesi. Bugün pek çok diş hekimliği yapan doktorlar, yani diş hekimleri, burada akabinde bu konuda hizmet veren tıp merkezleri istiyor ki beni anlayan, beni tanıyan bir ajans olsun. Mesela siz bunu yapabilirsiniz. O ajanslara girdiniz, çalıştınız, bir yapı kurdunuz. Dersiniz ki ben kendi ajansımda sadece diş hekimliği üzerine şirketlere, kurumlara, hastanelere hizmet veriyorum mesela. Bakın başlı başına bir konu ve bu hakikaten çok değerli olabilir. İyi bir pazarlama faaliyetiyle birlikte çok kritik yerlere gelebilir bu mevzu. Arkadaşlar şu anda bilgiden daha önemlisi bilgiyi pazarlayabilmek. Bunu şu yüzden soruyorum. Bana diyor ki bu konuda ya abi tamam da benim bilgim yok. Yani ben üniversiteyi yeni bitirmişim. Nasıl ajans kurup şirketleri ikna edeceğim bu mevzuya? Edersin. Sen eğer gerçekten yaptığın bilgiyi, ortaya koyduğun şeyi iyi pazarlıyorsan yaparsın. Artık önemli olan arkadaşlar pazarlamak. Bilginin kendisi değil. Bilgi bir araç. Bunu şöyle düşünün. Ray Kroc, McDonald's'ın efsanevi kurucusu. Bir gün bir üniversitede konuşma yapıyor. Galiba Stanford'daydı. Diyor ki arkadaşlar sizce benim başarımın sırrı nedir? Ben diyor nasıl McDonald's'ı bu hale getirdim mesela? Bu gibi bir şey soruyor. Onlar diyor ki ya tabii ki Kroc, sen Sayın Kroc işte McDonald's'ın sahibisin yani dünyanın en büyük hamburger üreticilerinden bir tanesisin diyorlar. O da diyor ki ya bu vesile diyor yani bu önemli olan bir şey değil. McDonald's değil. Bugün diyor bu McDonald's kimliği hamburger satıyoruz. Belki kahve satabilirdik diyor. Belki sandviç satabilirdik diyor. Benim diyor esas esprim, benim esas püf noktam ben emlak zenginiyim aslında diyor. Kendisinin konumlandırdığı nokta burası. Yani Ray Kroc ben en büyük hamburgerciyim demiyor. Ben hamburgerle fark yaratıyorum demiyor. Ben diyor emlak üzerinden fark yaratıyorum. Dünyanın her tarafındaki emlaklarıyla sayesinde dünyanın en büyük merkezlerindeki meydanlardaki yerleriyle birlikte aslında kendisi bir emlak zengini. Ve şirketi kendisi için sadece bir araç. Dediğim gibi bunu sandviçle de yapabilirdi hamburger yerine. Tost da yapabilirdi. Başka bir şey de yapabilirdi. Hamburgerle yaptı. Burada da böyle. Diş hekimliği sizin için sadece bir araç arkadaşlar. Bu endüstri mühendisliği de olabilir. Peyzaj mimarlığı da olabilir. Hemşirelik de olabilir. Bu bölümü tercih ediyorsanız, yeteneklerinizin, isteklerinizin buraya ait olduğunu hissediyorsanız o zaman tamam sizin için bu diş hekimliği olacaktır. Peki son olarak bölüm mezunları için ortalama maaşlar neler? Yani abi ben bu bölümü bitirdim, hocam bu bölümü bitirdim, ben ne kazanacağım? Şimdi burada zaten kamu kurumlarının belli bir maaş skalası var. Bunları ayrı tutuyorum. Özelde çalışmak için de aynı şekilde belli bir maaş skalası var. Ama genel manada bakarsak arkadaşlar, eğer kendisini geliştirmiş bir diş hekimi olursanız, yani az önce saydıklarımı yapan birisi olursanız, zaten muhtemelen son seneye kalmadan, son seneye doğru ya da Bir yerlerden iş teklifi alacaksınız. Bu diş hekimliği üzerine de olabilir. Mesela YouTube kanalında çok güzel şeyler anlattınız. Bir işte diş hekimi dedi ki gel benim yanımda asistanlık yap vesaire. Belki bunlar olabilir mezuniyete kadar. Ya da başka imkanlar olabilir. Bu sayede bir yerlere girip ben en azından asgari ücret alacağınızı düşünüyorum. Minimum. Bunun bir tık üstü de olabilir. Ve bu mezuniyetten sonra eğer biraz daha böyle kreatif işlere girerseniz sizin için asgari ücretin iki katına yakın bir maaşla iş hayatına girmek anlamına geliyor bence. Ha diyeceksiniz ki bu normal bir şey mi? Yani normalde mezunlar böyle mi yapıyor? Hayır, maalesef böyle yapmıyorlar. Genellikle yapılan daha böyle ders odaklı oluyor. Çünkü diş hekimliği zor bir bölüm. Yani okuması çok kolay bir bölüm değil. Bunun farkındayım. Ve dolayısıyla arkadaşlar büyük oranda aslında derslere odaklanıyorlar. Biraz daha böyle kariyer mühendisliği, kariyer yönetimi geri planda kalıyor ne yazık ki. Bu nedenle de sadece aslında hastane, işte tıp merkezi, diş hekimliği merkezi odaklı bir kariyer inşa ediliyor. Bu da işte asgari ücretin 1,5 katı gibi bir maaşla iş hayatına girilebiliyor. Burada şöyle bir şey var. Diğerinin iki kattı kreatif işlerde. Burada 1,5 kat. Arada bir %30'luk %40'lık bir fark var. Ama daha önemlisi arkadaşlar bence. Hadi diğerini halledersiniz. Zaman geçtikçe belki kendi yerinizi açarsınız vesaire. Daha fazla kazanmaya başlarsınız ama daha kritik konu arkadaşlar. Diğer türlü yani sadece derslere odaklandığınızda hayat boyu kendinizi test edeceksiniz. Soruşacaksınız. Ya ben acaba nereye aidim? Ben neyi hak ediyorum? Ne yapmak istiyorum? Ama diğerinde yani üniversite hayatınızı kariyer yönetimiyle, kariyer mühendisliğiyle geçirdiğinizde mezun olduktan sonra ne yapmak istediğinizi daha iyi bileceksiniz. Ben sivil toplumdan mı ilerleyeceğim? İşte konuşmacı mı olmalıyım? Mentörlük mü yapmalıyım? Diş hekimliği mi daha iyi? Bütün bunları zaten süreçleri gördüğünüz için içselleştirerek yapacaksınız. Bu çok kritik bir nokta arkadaşlar. Bunun için de işte mümkün olduğunca denemek gerekiyor. Son olarak bunu da söylemiş olalım. Yani rakamsal bir özet geçelim. Eğer kendi gelişiminizi sürdürürseniz kariyer tarafında mezuniyetten sonra asgari ücretin iki katı ortalama. Yok eğer ders odaklıysa hayatınız mezuniyetten sonra asgari ücretin 1,5 katı bir başlangıç olacaktır diye bir genel tahmin söyleyebilirim. Ama tabii ki bu değişebilir. Yani sizin işte gelişiminize bağlı olarak biraz yaşadığınız şehirdeki yapılara bağlı olarak değişebilir. Bunlar her zaman istisnalar vardır diyelim. Benim anlatacaklarım genel olarak bu şekilde arkadaşlar. Bunların haricinde merak ettikleriniz varsa bize yorum olarak yazabilirsiniz. Eğer bu video size bir şeyler kattıysa, bu videodan beslendiğinizi düşünüyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere diyelim. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.